Merhaba arkadaşlar. Sorumluluk sınavını geçemezseniz, sorumluluk sınavından kalırsanız ne olacak? İleriki senelerde bu sorumluluklara tekrar girecek misiniz? Sınıfta kalır mısınız? Tüm ayrıntıları, detayları aktaracağım. Sizlerden ricam bu tarz videoların daha fazla gelmesi için abone olmayı ve sorunuzun yanıt almasını istiyorsanız yine abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim ve beğenmeyi tabii ki unutmayınız. Şimdi arkadaşlar, sorumluluk sınavına bu sene girdiniz ve 10. sınıfsınız diye varsayıyorum. 10. sınıfsınız ve herhangi bir sorumluluk sınavına girdiniz ama geçemediniz veya sınava giremediniz, geç kaldınız, sınav kaldı. Hakkınız bitti. Ne olacak? Bir sonraki, yani bir sene içerisinde iki kere hakkınız var. Bir sonraki sorumluluk sınav döneminde tekrar o sorumluluk sınavına girebilirsiniz. Tekrar kalırsanız ne olur? 10. sınıf biter. 11. sınıfta tekrardan 10. sınıftan veya 9. sınıftan kalan sorumluluk sınavınıza girebilirsiniz. Bu şekilde 12. sınıfa kadar devam eder. 12. sınıfın sonuna kadar devam eder arkadaşlar. 9. sınıftan kaldığınız sorumluluk sınavını 12. sınıfta verebilirsiniz. Ama tabii ki bunu bu kadar geciktirmeyin. Ve zaten sorumluluk sınavları genelde kolay oluyor. Ama 12. sınıfsanız ve 12. sınıfta bir sorumluluk sınavından kaldıysanız ve sorumluluk sınavından ikinciye tekrar kaldıysanız işte bu sefer kötü bir haber. Çünkü 12. sınıfta sorumluluktan kaldıysanız mezun olabiliyorsunuz. Yani okulu bitirebiliyorsunuz ama üniversiteye gidemiyorsunuz. Çünkü bir tane dersiniz kaldığı için onu da önümüzdeki sene vermek zorunda kalıyorsunuz ve üniversiteye de haliyle gidemiyorsunuz arkadaşlar. O nedenle 12. sınıfa kadar sorumluluklarınızı bitirin. Bakın sene içerisinde geçemezseniz sınıfta kalmıyorsunuz. Ama 12. sınıfta bu sorumluluk sınavını veremezseniz üniversiteye gidemiyorsunuz. Yine sınıfta kalmıyorsunuz ama üniversiteye de gidemiyorsunuz. Bu sorumluluğunuzu verin, bitirin. Sorumluluklar zaten kolay arkadaşlar. Zor bir şey değil, onu söyleyeyim. O yüzden kolayca yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Zor mu kolay mı bununla alakalı bir video yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.